Mahmut Kaçar aramıza hoş geldiniz diyoruz. 12 Haziran'ın milletvekili.
Ali. Evet, basın mensupları. Ali. Hoş geldin. Arkadaşlar şurayı bir açalım ya. Beyler. Basın mensupları. Yok yok. Şurayı bir açalım.
Sayın milletvekillerim, sayın milletvekili adaylarım, değerli basın mensupları, aziz yol arkadaşlarım, Harranlılar. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Harran Belediye Başkanı olarak ben, belediye meclis üyelerim, belediye meclis üyelerim, İl Genel Meclis üyesi arkadaşım Akçakale İlçe Başkanım ve İl Genel Meclis üyesi arkadaşım Viranşehir 3 dönem milletvekili adayımız Mehmet Yüzücü kardeşim. Hepimiz ortak bir karar alarak şu anda AK Parti'ye geçmiş bulunmaktayız. Bu geçişimiz Harran'a ve tüm ülkemize hayırlı olmasını temenni ederim. Benimle beraber hareket eden ve en kötü zamanda bile sonsuz desteklerini esirgemeyen siz değerli hemşehrilerim duası ve desteğiyle inşallah daha iyi ve Harran'a yakışır bir hizmet olacaktan emin olunuz. Sevgili kardeşlerim, bugüne kadar hizmetten ziyade tefrikat yapan, ağızlarına yakışmayacak çirkin sözleri sarf eden insanlara 12 Haziran'da bunların dersini vereceğiz. Söz mü?
Biz de belediye başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Akçakale İlçe Başkanı.
Etmektir. Vatanperverlik devletin kasasına sahip çıkmaktır. Milletin ırzına, namusuna, şerefine, haysiyetine sahip çıkmaktır. Çok şeyler, 8,5 yıl, inanır mısınız? Başbakanın yanında bir çalışma arkadaşı olarak nasıl geçtiğini doğrusu ben de hatırlamıyorum. Gecemizi gündüzümüze kattık. Memlekette birçok ilkleri gerçekleştirdik. Daha yapacak çok şeyimiz var. Hele hele bu bereketli coğrafyada, Şanlıurfa'da bizim yapacağımız çok şeyler var kardeşlerim. Bunları göreceksiniz. Bunları önümüzdeki dönemde sizinle yan yana, bakan olarak size tepeden bakan değil, milletvekili olarak tekeden bakan değil, milletvekili olarak size caka satan değil, Sizinle kol kola, sizinle yan yana, sizinle dertlenen 12 milletvekili arkadaşı geliyor. Biz şimdi seçim zamanı, seçim.
Bizi seviyoruz.
ولا هذا هو ما خلوه ياخذ.
يا جماعة ولا.